Efe!
Bizim burada prim yaptı. Hoş geldin.
Sen arsa mı satıyorsun Efe'm?
Hey Allah'ım ya. Hemencik nereden duyuyorsunuz lan?
Ya satıyor mu satmıyor mu?
Ya geç otur hele geç.
Bırak ya oturacağım. Senin arsayı alanlar bizim oteli bitirecekler.
Ya benim arsayla senin otelin ne alakası var?
Ya Efe nasıl ne alakası var? Bizim otelin oradan denize nasıl iniyor? Ya senin arsanın içinden geçip inmiyor mu? Diye konuşuyorsun.
Ya oğlum orada bir şey yapamazlar ki. Oranın imarı bile yok.
Ya laf olsun diye konuşuyorsun ya. Ketenpereye getiriyorlar seni.
Getirsinler. Sen düşün, bana iyi para veriyorlar.
Eyvallah. Sen ben olduk ha? Eyvallah.
Sen ben yok mu?
Bilmem var mı? Sen anlatmıyor muydun şuracıkta aileyiz maileyiz diye? Ha, palavra sıkıyordun herhalde.
Aile miyiz?
Bilmem. Değil mi? Sen söyle.
Ya madem aileyiz, sana bir şey diyeceğim de utanıyorum be.
Ne soracaksın? Sor. Soruver. Tamam.
Ya bu benim arsayı isteyenler var ya, lüks otellerinde bir gece yapacaklarmış. Yengenle beni de davet ettiler.
Yarın mı?
Yarın bir şey günü müymüş neymiş?
Ha, sevgililer günü.
E, tövbe estağfurullah tövbe. Yok öyle bir şey.
Şey, e, lafın geleceğim. Turgut Reis'in kurtuluşu.
Ha! Onun kurtuluşu. Söyledim yengene pek sevindi kurtulmasına.
Kimin?
Turgut Reis'in kurtulmasına. Ya adam da çok çekiyordu biliyor musun? Bir yandan da yatalaktı.
Ya neyse ne. Bana bak, gidiverirsiniz artık da başka yere gidiverirsiniz ha.
He.
Efeciğim, şaka değil bu iş ha. Ciddi. Sen o arsayı sattın, bizim otel bitti.
Bitti mi?
Gitti, çektik bir şey gitti. Bu adamlar güçlü adamlar, öyle imar izni olmayan yeri neye alıyorlar? Ha? Alır mı adam imar izni olmayan yeri? Alacak oraya bir şey, çekecek seti benim otelle deniz arasında duvar olacak. Ve müşteri denize inemeyince ne yapacak?
Oo. Biz aileyiz değil mi?
Vallahi ben öyle biliyordum. Aile izleyebiliyordum da.
Bir şey içer miyiz?
Hadi içiverelim gari. Getiriver. Bana bak.
Ha?
Satıyoruz mu satmıyoruz mu?
Yok ya, satılır mı? Aile üzülür mü be?
Efe'cim benim. Getiriver içerim bir ağzımızın şeyini pasını alsın.
Hadi getiriyorum şimdi.
Açık hava tımarhanesi. Bizim açık hava tımarhanesi.
Pardon. Efendim Haydar Efe?
Lal kızım. Ya kızım ben bu arsayı satmaktan vazgeçtim be.
Öyle mi? Peki ne yapalım?
Bozulmadın mı?
Yok, niye bozulalım, kısmet.
Sağ ol. Ya tabii bizim yarınki geceki e, yemek yattı değil mi?
Yok, davetli misiniz? Olur mu öyle şey?
Ana hala mı? Kız bana bak. Gelince sopayla kovalamayacaksın değil mi?
Ne söz verdiysek o.
Tamam kızım. Sağ ol. E, akşam sekizden sonra görüşürüz.
Bekliyoruz.
Sağ ol.
Ne oldu? Öyle rutin işte. Ben bir kahve alıp geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.